Haver delal, haver delal, haver delal.
Bayağı kaynak
Haver delal. Haver delal, haver delal, haver delal. Haver delal. Haver delal, haver delal, delal hayran zozanê bitlîsa şevî dede. Delal hayran minê bala xwe daye serê çiyayê lo berse bîke. Haver delal, haver delal, haver delal, lo delal. Delal hayran Sümeyye ve zozanê
Oraya matkapla deleyeceğim.
Ee,
Bu şey var ya, bunun ucu sivridir.
Tamam. Tamam.
Sivriyi tam, Tabii yerleştireceğim, tam sapına yerleştirsin ki.
Oraya yerleştireceğim.
Ha, bunu işarettir. İşaret için koyuyorum.
Tamam, şimdi oradan deldireceğim bana.
Böyle olmazsa şimdi bunun sapı biraz incedir. Bak bunun şeysini kapatmıyor. İncedir.
He.
İnce olduğu dolayısıyla tam ortaya gelmiyor. Ortaya gelse tırpanın ağzı açılır. Ağzı açılır, şey getirmiyor.
Delal, haver delal, haver delal, haver delal.
Ot getirmiyor. Tırpanı şöyle enseye alıyorsun.
Tamam.
Bile sol elle böyle tırpanın ağzı getiriyorsun.
Bunu
Hepsi bir şey oldu mu bak, hepsi bir şu.
Ha, bu onun nizami olduğunu gösterir. Yani düz.
Tabii nizami tam sabit olduğunu, nizami olduğunu gösteriyor.
Tamam. Tamam. Çok güzel.
Bak aynen.
Çok süper.
Delal hayran Sümeyye ve zel zozanê bitlîsa şevî gede. Lo berfeleke. Delal hayran minê bala xwe daye serê çiyayê lo berse bîke.
Ver delala ver delayım ver delayım lo delali Delal ayra sümeyye ve zel zozane mamkela şebit kete do serkaniye.
Buradan çekiyorum diye.
Delal ayra sümeyye ve zel zozane mamkela şebit kete lo serkaniye. من بالا خدای دلالی کادلم شمات و ساتل دستای لو چبریه. دلال hayra mine bala خدای ساتل لابو لول آلیسیه. Ver delala ver delala ver delala lo delali. Delal hayra sümeyye ve zed yare geliye şeşmat ketem geli küre lo bedar nabe.
Evet. Ben bir şey yapmaya çalışıyorum da. Ama sen çok hızlı yapıyorsun.
Delal hayra sümeyye ve zed diyare geliye şeşmat ketem geli küre lo bedar nabe. Delal hayra mine digo koza berxa lo bekar nabe. Vele mine digo kızım bu ke Kürdistan'e de mala babe da lo beyar nabe. Ha ver delala ver delala ha ver delala lo delali. Delal hayra sümeyye ve zed be Diyarbakır lo haya vira. Vele min edgo khune qati lo serke vira.
ولا من ولا قضايا دواب خنا لو بابو ابراهيم
Nasıl yaprağı aslı ekame?
وردلا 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 لو دلالي دلال hayra sübeye bejna zerave لو اقولاتي ولا من بالا قدای هشند گل گازو بلانه بله لو الزركانيا وردلا وردلا ولا تازاز بي آواز.